Merhaba ve kanala hoş geldiniz. Bugünkü hikaye sanki aylardır, hatta belki yıllardır inşa ediliyormuş gibi hissettiriyor ve sevilen oyuncular Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş. Fısıltılar gerçek oluyor, sahilde bir karşılaşma. Haftalarca süren spekülasyonlar, kameraya yansıyan bakışlar ve kamusal etkinliklerdeki özel konuşmaların fısıltıları sonrasında. İkili, ancak son derece kişisel bir an olarak tanımlanabilecek bir olayda birlikte görüldü. Set ışıklarının ve flaşlı kameraların yarattığı karmaşadan uzakta. Rahat ve uyumlu görünüyorlardı. Türkiye kıyılarında huzurlu bir gün batımını paylaşıyorlardı. Görgü tanıkları, yalınlığıyla sinematik bir sahneyi tasvir ettiler. İki kişi el ele, çıplak ayakla kumda yürüyor. Tek kelime etmeden gülümsüyorlar. Ve kahkahalar gerçek ve savunmasız hissediliyor. Kısa süre sonra ortaya çıkan birkaç bulanık ama açıklayıcı fotoğraf sosyal medyayı hızla ele geçirdi. Her iki oyuncu da resmi bir açıklama yapmasa da işaretler, ilişkinin arkadaşlıktan öte bir şeye işaret ediyor. Kaosun ortasında bir duraklama, Barış Baktaş'ın inzivası. Yoğun bir çekim programının içinde olan Barış'ın yenilenmek için birkaç gün izin istediği bildirildi. Ancak sessiz bir kişisel ayrılık olarak düşünülen şey çok daha duygusal bir şeye dönüştü. Hayranları hesabındaki son paylaşımları fark etti. Bunlar huzurlu manzaralar, gün batımları ve iç gözlemi ve sıcaklığı ima eden ince açıklamalardan oluşuyordu. Özellikle kamp ateşinin yanında iki fincan kahvenin yer aldığı bir görsel. Yağmur'un varlığı artık bir tesadüf değil işte. O zaman hayranlar bunun bir tatilden fazlası olduğunu anladılar. Yağmur'un, Barış'ın o gün daha önce görüldüğü yerin hemen yakınında, aynı sahil şeridinde yürürken çekilmiş bir fotoğrafı varsayımları kesinliğe dönüştürdü. Çift bir süredir ekranda birlikte görülmese de son etkileşimler, solmayan aşk. Onların hikayesi yeni değil. Aslında hayranların yıllardır takip ettiği ilk bağlarını Uzak kaldıkları sessiz anları ve umutla her bir araya gelişlerini izlediği bir ilişki bu. Şöhretin getirdiği baskılar, kariyer zorunlulukları ve kişisel farklılıklar bir zamanlar onları birbirinden ayırmıştı. Ancak son aylarda değişim belirtileri görülmeye başlandı. Ödül törenlerindeki samimi sohbetlerden birbirlerinin paylaşımlarına sürekli beğeni almalarına kadar kopmadığı ortaya çıktı. Aslında zaman ona derinlik kattı. Kendini yazan bir hikaye. Bu son kaçış sadece bir dipnot değil. Sanki yeni bir sayfa açmışım gibi hissediyorum. Tanıklar, çiftin ateşin başında hafif yemekler yediğini, gelecekteki projelerini tartıştığını ve hatta sessizce selfie çektiklerini anlattı. Bunu reklam amaçlı değil, kendileri için yaptıklarını söyledi. Yağmur'un özel plaj yerini yeniden bağ kurmak için önerdi. Barış'ın ise profesyonel kamerasını paylaşmak için değil, bir anıyı yakalamak için getirdiği iddia ediliyor. İnternet tepkisi, bir duygu dalgası. Görüntüler internete düştüğü anda hayranlar büyük bir sevinç ve nostaljiyle tepki verdi. Aşk kıl.